Herkese tekrar merhaba. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. Autodesk Fusion 360 video derslerimin 10.suna hoş geldiniz. Bu video dersimde sizlere özel düzlemler oluşturmayı anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bütün CAD programlarında, özellikle parametrik tabanlı programlarda önce iki boyutlu çizimler yapılır, daha sonra üç boyutlu çizim komutlarıyla katı modeller oluşturulur. İlk iki boyutlu çizime başlarken, daha ekranda o sayfada hiçbir şey yokken sizden üç temel düzlem kullanılmasını zorunlu tutar. Fusion da böyle yapıyor arkadaşlar. Eğer ki yeni bir çizim açacak olursanız buradaki üç temel düzlemden birini kullanmanızı isteyecektir. Ama daha önce çizimler yapmışsanız, unsurlar oluşturmuşsanız artık bu unsurları kullanarak özel düzlemler elde etmemiz mümkün olmakta. Konumuz da bu arkadaşlar. Özel düzlemler elde etmek. Bunun için yukarıdan Construct paneline geliyorum. Burayı açtığımda şuradaki ilk grup arkadaşlar yaklaşık 3, 6, 8 kısım özel düzlem elde etme yöntemleri. Şimdi sizlerle birlikte bu örnekleri kullanarak özel düzlemler oluşturacağız. Bu sayfanın yine linkini size bu videonun altında vereceğim. O linkten e-mailinizi yazarak indirebileceksiniz. Fusion 360'da açarak bu uygulamayı ya da bu video dersi bu uygulamayla birlikte yapabileceksiniz. Evet, dersimize geçelim. Burada arkadaşlar ilk düzlem ya da plane elde etmek offset plane. Offset plane dediğimde hemen buradaki küp üzerinden bakalım veya dikdörtgen prizma üzerinden. Bu yüzeye tıkladığımda şöyle bunu da alalım. Offset plane'imiz var. Yukarı yönlü, aşağı yönlü buralara ötelenmiş yeni düzlemler oluşturabiliyoruz. Örneğin 15 mm yazdığımda 15 mm yukarı veya eksi 15 mm yazdığımda eksi 15 mm aşağı yönde yeni düzlemler elde edebiliyoruz. Aynı şekilde tekrar offset plane'i seçiyorum. Bu yüzeyi seçtim. Örneğin 20 mm bu yüzeyde yeni bir düzlem oluşturmuş oldum. Tabii ki bu düzlemleri artık sağ tuş seçip sağ tuşla Create Sketch deyip çizimler açmanız mümkün.
Finish Sketch dedim. Bu şekilde arkadaşlar düzlemler oluşturmak, burada kesme, yükselt işlemleri yapmanız mümkün. Aynı şekilde bunu silindirin bu yüzeyine de uygulayabiliriz. Elle, manuel biçimde öteleme yaptım ve yeni bir düzlem oluşturdum. Evet, bu düzlemlerimi şimdilik delete ile sildim. İkinci düzlem oluşturma yöntemimiz plane at angle. Yani bir açıyla düzlem elde etme olayımız var. Burada dikkat ederseniz plane at angle'da ne istiyor? Bir kenar istiyor, bir çizgi istiyor. Bu kenarı gösterdiğimde bakın 0 derece bu yüzeye çakışık bir düzlem var. Buradan örneğin 30 derece diyebilirsiniz. Veya şuradaki döndürme çubuğu diyelim. Bu çubukla arkadaşlar istediğiniz açıda bu kenara çakışık ilişkili yeni düzlemler oluşturabilirsiniz. Tekrar bundan oluşturalım. Örneğin bu kenara veya eksi 45 derece yazıyorum. Şu şekilde kenardan faydalanarak arkadaşlar açılı düzlemler oluşturabiliyorum. Örneğin bu yüzeye sağ tuş Create Sketch deyip bir çizim oluşturursak şöyle bir daire daha çizelim. Ekstrüzyon komutunu yine kesme işlemi olarak bu yüzeye uyguladığımda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde işlemleri yapabiliyoruz. Ctrl Z ile geri aldım. Finish Sketch dedim. Ve bu düzlemimi de şimdilik siliyorum. Üçüncü düzlem oluşturma yöntemimiz Tangent Plane. Teğet düzlem oluşturma. Çalıştırdım. Tabii ki böyle prizmatik parçaların, köşeli parçaların yüzeyinde bu işlem görmüyor. Bu şekilde silindirik veya konik parçaların yüzeyinde işlem görüyor. Önce silindirin yüzeyini seçtiğimde arkadaşlar, istediğiniz bir açıda bu silindirin yüzeyine teğet yeni düzlemler oluşturuluyor. Tangent plane mantığı bu. Ya da buradan manuel biçimde çevirip yeni düzlemler oluşturmanız mümkün. Aynı şekilde bu buradaki koni için de geçerli.
Bu şekilde düzlemler oluşturmak mümkün. Tekrar bunları da siliyorum. Bir başkası mid plane. Ortaya göre düzlemler oluşturmak. Neye göre ortam? İşte bu yüzeyle bu yüzeyi seçtiğimde otomatikman bu iki yüzeyin arasına bir düzlem oluşturacak veya tekrar mid plane'i aldım. Bu yüzeyle bu yüzeyi seçtiğimde bu iki yüzeyin arasına, tam ortasına diyelim, yeni bir düzlem oluşturmuş olacak. Bunu silindir için yapabilirsiniz. Alt ve üst yüzeylerini kullanarak. Bir başkası arkadaşlar, Plane Through Two Edges. İki kenarı kullanarak düzlem oluşturmak. Örneğin bu kenarı seçtim ve buradaki kenarı seçtiğimde tam bu iki kenarı referans alarak yeni bir düzlem oluşturabiliyoruz. Ya da tersini yapalım. Bu kenarla bu kenarı kullandığımda yine bu şekilde iki kenardan geçen yeni bir düzlem oluşturabiliyoruz. Bir başkası arkadaşlar, Plane through three points, 3 nokta referansıyla düzlem oluşturmak. Çalıştıralım bunu. Örneğin bir nokta burası, bir nokta burası, bir nokta burasını seçtiğimde görüyorsunuz bu üç noktadan geçen yeni bir düzlem oluşturabiliyoruz. Ya da bakın ben dışarı buraya bir nokta çizmiştim. Bundan da faydalanmaya çalışacağım. Bu noktayı kullandım, bu noktayı kullandım ve bu noktayı kullandığımda bu üç noktadan geçen yeni bir düzlem oluşturabiliyoruz. Bir diğer arkadaşlar, Plane Tangent to Face at Point. Bu da arkadaşlar silindirik bir yüzeyle veya konik bir yüzeyle bir nokta referansı kullanarak düzlemler oluşturmak. Ben burada birkaç nokta oluşturmuştum. Şöyle görmektesiniz. Şimdi silindir üzerine bunu uygulamaya çalışalım. Plane Tangent to Face at Point. Örneğin bu noktayla silindirik yüzeyi seçersem o nokta referanslı silindirin bu yüzeyinde bir teğet oluşturmakta. Ya da Bu noktayı ve silindirik yüzeyi seçersem, dikkat edin, bu nokta referanslı silindirin bu yüzeyinde bir teğet düzlem oluşturulmakta. Sonuncusu arkadaşlar, Plane Along Path. Bunun için buraya spline ile bir çizim yaptım. Bunu aldım, çalıştırdığımda path yolu göster diyor. Yolu gösterdim. Proportional, orantılı ve fiziksel seçenekleri var. Buradan okla bunun üzerinde bu düzlemi istediğiniz bir yerde oluşturabilirsiniz. Fizikselde ise arkadaşlar mesafe girerek oluşturabilirsiniz. Örneğin ben buradaki değeri 0 dersem ilk başlangıç noktasına ve bu noktanın ucuna dik bir düzlem oluşturmakta. Bunu tekrar uygulayalım. Yine burayı seçtim. Bu yöne geldiğimde bu da maksimumu. Burası bu spline'ın boyu 190 küsür. Bu da maksimum. İstediğiniz bir yerde bu şekilde eğriler üzerinde de düzlemler oluşturabiliyorsunuz. Evet, bir dersimin daha sonuna geldim. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir başka dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.